Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni olarak karşınızdayım. Reislerim biliyorsunuz oyuna gelen güncellemeyle zula pass sezonumuz güncellendi. Yaklaşık dört yüz elli megabaytlık bir güncelleme yapmış zula oyun sahipleri. Umarım güzel bir güncellemedir. Bunu hep beraber inceleyeceğiz. Şöyle bir sıkıntı var. Ben beni epeydir izleyen de Zula Pass'ta falan. Kasadan önceden yıldız falan çıkıyordu. Bunları stokluyorduk pastan öncesinde. iki yüz üç yüz tane stokluyorduk. Kasalarla beraber bayağı bir ileri seviyeye gidip tüm ödülleri gösteriyorum neredeyse. Fullenmiş versiyonda sonuna atıyordum. İki sezondur. Benim olduğum iki sezondur. Kasalarda yıldız yok. Alıp kasabileceğin yıldız seviyesi de yok. Umarım o düzelir. Pahalı pası alacağız büyük ihtimal. Ne kadar giderse oradaki ödülleri göstereceğiz. Bir de kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde hepsine göz atacağız reisler. Pas inceleme severler için iyi seyirler diliyorum kardeşlerim. Sunucu ikiye gidelim. Kardeşim alanlara şimdiden hayırlı olsun. Başlangıçta yine özel teklif <laughs> geliyor her zamanki gibi. Bir bizi bir sal artık özel teklif. Dur, daha daha yeni girdik. Zula Pass nedir bilmeyen için yine anlatım yapılmış. Önce bir ücretsiz başla diyelim. Sonra şu an aktif edelim. Zula Pass satın al. Zamanı bol olanlar yirmi binliği alabilir. Ben yıllardır hep bunu alıyordum. Geçen sezon hariç. Çünkü az önceki anlattığım kasalardan yıldız gelmiyor ya artık bu yeni sezon kasalarından falan. Orta halden fullliyorduk. Maalesef şu an hala büyük ihtimal yoktur içinde. Bakarız ona da. Varsa da bunu alacağım. En son envanteri gezeriz. Bunu almanızı öneririm. Zaten zarlarda özel teklifle alıp bekletmek daha iyi. Hiçbir zaman ben orijinal fiyatından zar almıyorum. Oyun arada özel teklif zarları atıyor ya. Sezon öncesinden ben bekletiyorum. Zarım hazır zaten benim elli sekiz bin zar bu hesapta. Normal fiyatını alsan iki katına geliyor. Pasımızı alalım. Alan herkese hayırlı olsun. Alamayanların da canı sağ olsun. Kardeşlerim güzel bir giriş ekranı bizi karşılıyor. Kaliteli duruyor. Rozetimizi direkt verdi bizi. kırk dördüncü sezonmuş bu arada. Burabaga girmeden şöyle pasımızı şey yapalım. En başa niye atmıyorsun bizi mübarek? Hala da bak direkt gözüme takılan şeylerden bir tanesi ödülleri topla sekmesi yine eklenmemiş. Bunu lütfen ekleyin artık. İnsanların eli ayağı kopuyor bunları alırken. Başlangıçta bir tane gizleyici garantili deste veriyor. Muzzle galiba bu. iki bin beş yüz materyal. Wildcat bıçak veriyor. Güzel bıçaktır bu. Yakın dövüş bıçaklarına falan kullanılır. Bunun dönüş segmenti falan da iyidir. Eğer aynısı yapıldıysa. Karambit'i de bayağı bir andırıyor. Karambit'in üvey kardeşi diyelim buna gençler. Burada materyal gereksinimi var. Ödülleri en sonunda toplarım ben. Burada göze çarpan güzel bir şey var mı? Süresi zaten bize yedi günlük M dört veriyormuş. Zula Pass'ta. Önemsiz bence bu. Paralı Zula Pass'ta. iki x Zula Pass kasası var. Bunları açarız. Seçmeli şakacı kartı var. X P'miz var, yedi bin beş yüz X P. Diğerlerine geçiyorum abi direkt. bin materyal iki tane veriyor bu yüksek alanlara. Burada bir deste görüyorum. Pembe porselen garantili deste biliyorsunuz da ben geçen yan hesabımda orijinalini açtım bunun porselen koleksiyon destesi zarca kazanlar falan. Bunun da pembe versiyonu aynı siber serisi gibi falan. Hep yan renkleri yine eklenmiş. Demek ki böyle devam edilecek. Keşke yeni bir seri gelseymiş destansı olarak. <clears throat> Buradan ileri gidelim abi. Yine materyal karşılıyor. İşte jeton var. Pembe porselen garantili geçtim. Ödüllerde bıçak falan olması kötü. <clears throat> Daha dolu olabilirmiş başlangıç sekmesinde. Zula Pass kasımızı yine aldık. Burada yine iki X Z P var. kırkta bir tane daha pembe porselen garantili veriyor. Her onda bir yine desteğe dönüyor. Yine desen garantili değil. Porselen garantili pembe deste. Desen garantili olsaydı biraz daha tatmin olurduk. Ücretsiz kısımda da fazla bakmıyorum. Genelde aynı oluyor orası. Yerlerden pek bir şey eklenmiyor. Hani yine bakayım sizin için. X P şey e, materyal falan küçüklerinden var içerisinde. kırk beşte kırk altıda yine şey veriyor. Zula Pass kısası veriyor. Porselen pembe yine elli dediğim gibi on levelde bir. Materyal çok fazla var. Onu yorumlamayacağım. Materyal bize yaramıyor ama yeni başlayanlara yarar. Fazla bir şey demek istemiyorum. Bizim gözümüz doymuş materyale. Ama bir adam artı basmak için mecburiyetten pası alması gerekiyor. Bugün ben yani hesap açsam öylesine sıfırdan yine pas almam gerekir hızlı gelişmem için. Normal materyal fiyatından kimse maalesef şeyi almaz. Burada bir farklı bir desen deste var. Komedyen garantili kral deste. Yeni seri sanırım bu da. Desen tatlış duruyor. Desen diyorum. Görsel tatlış duruyor. Bang Bang simgesi falan koyulmuş. Tatlayıcık koyulmuş oraya. Yine burada bir yedi günlük avuk var. <clears throat> Zula Pass kasası var. Bunları iki x'ten alacağız yine. İleri doğru gidiyorum. Burada bir tane daha komedyen garantili var. En sonlara doğru yine aynı şekilde ilerliyor. Yine bir tane silah fullleyebiliyorsunuz seçmeli karttan. Elden geldiği kadar hızlı geçebiliyor. Geç, geçmeye çalışıyorum reisler. Seçmeli komedyen kostüm kartı geçtim. yedi günlük M dört Süper doksan'da araya sıkıştırılmış. Silahlar dikkatimi çekti. yedişer günlükler öncesinde de geliyordu ama onun yerine deste sayısı artırılabilirmiş mesela. Geçen sezonun desteler olabilirdi mesela. Muhafız garantili deste. Sezon bitti çünkü. Çok önceki sezonlarda öyle oluyordu. <clears throat> Her zaman da altını çiziyorum bunun. yüz otuz birde yedi günlük R S S bir var. R S bir diyorum ben buna. Bu silah mevcut. Bu güzel zağlı hesabından alırsan öyle kendini tatmin edersin. Hadi bu yine iyi. Zağlı bir silah. Şu an en iyisi belki de ama herkes oynayamıyor. Bu da yakında Z P L'ye döner, merak etmeyin. En sona seçmeli komedyen deseni yine topluyorsun. yüz kırk kasmak kolay iş değil. En üstte de ücretsiz pasa Elite Premium Kral, Kral deste veriyor. Kral deste. <laughs> Üstte de ikisini kastında ödüller birleştiğinde güzel gelebiliyor. Ücretsiz de bir tane yüz yirmide kır-, şey var. Kral deste var. Sağlık olsun. Zaten millet eskisi kadar almıyor. Biz de ihtiyacımız olduğunda tanıtım amaçlı alıyoruz zaten. Yeni serilerde ben oynamayı seviyorum biliyorsunuz. Zula Pass kasasını aradan çıkartalım bir. Sonra deste açalım. <laughs> Bir günlük A K S yetmiş dört'ü silahı unutmuş anasını satayım, kendini hatırlattı bize. Yıllar sonra. Bir günlük M doksan açar. Bu kasanın muhabbeti de şöyle. Önceden içerisinde sınırsızlar. Z P'ler falan bol bol vardı. Maalesef içine bunun da materyal girmiş ve içerisinde günlük silah kasası mantığından oyundaki silahlardan rastgele bir, bir günlük verir diyor. Geçen sezonda açtık. Sürekli günlük silah attığını gördük.
Bir günlük kukri. Ya resmen günlük silah kasasına dönmüş bu. Gördüğünüz gibi bir günlük atmaca. Yani oynanabilir bir silahta attığı kesinlikle söylenemez. Resmen bıçak kasası açmış gibi hissettim. Muhafız nadir kasamız var bir tane. Bunu da açtım reisler. Benim sezona puanım on üzerinden yedi maalesef. Kırdığımız puanlarda zaten tanıyanlar biliyor. <clears throat> Gizleyici artı garantili. Muzzle. Bu tatlış duruyor. Ver bir M P T oradan tekte şovumuzu yapalım abi. Luger P seksen. <laughs> Yemin ediyorum ya, elli tane silah koysan ama şunun geleceğini tahmin etmezdim. Çok mu düşündünüz abi bunu? Destans Premium açalım bir tane. Market falan da göz atacağız reisler. Keşke dediğim gibi kaslar falan olsaydı da H K'mız da var bu arada. Onları size güzel güzel gösterseydim fullleyip. Be-, bizim elimizde olan bir durum değil. Ben elde, elden geldiği kadar hepsini şey yapıyordum. Pası ben kötü yetmiş seksen level yapıp size öyle güzel bir kasalaşımla beraber elli bin Z P dedi. Oluyordu yani öyle şeyler. Bir elli bin daha attı hayret. Hangi kasaydı lan o, yaprak dökümüydü yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış görmediysem. beş yüz materyal. Bari şu pembe porselenden bir M P T'yi alsak. Başka kasamız var mı böyle hatır sayılır falan. Tatlışlaş kasa açıyorduk, oradan fulliyorduk, o muhabbet yarıda kaldı. Pembe porselen garantili seni yak tuttum oğlum. Lütfen bize M P T yetmiş altı verir misin? Tek tabanca verdiğin gibi. Lütfen. Leon bir de olur hocam. F N F L Pro pembe porselen desen. Yiğit kardeşime selam olsun. <laughs> Ver oradan C beş babaya da bir M P T. Canik porselen yeşil lazer. Ha, lazer falan da var bunun içinde. Desen geliyorsa şanslısınız abi. S R dokuz pembe porselen yeşil lazer. İki tane tabanca lazer aldık. Zağlı zaten onlarda. Burada kayder deste var mı? Bu desenin şekli değişmiş. Bora on iki efsane garantili deste. Ben abi markete göz atmak istiyorum kardeşlerim. Burada ne var? Aa, albay kasası. üç yüz doksan belki yıldız alırız bundan baboş. altı bin beş yüz. Vay be, eskinin kasaları bunlar. Bir de iyi yıldız atıyordu. yedi bin beş yüz X P. beş bin Z P attı. Yıldız göremedik. E, bu da sınırlı geliyor. Bak yeni kasanın içine bakalım. Ateş efsane kasa. Yıldız yine yok içerisinde. En iyisinde de yok. Dur ve yok. R S bir gibi silahlar eklenmemiş için hala yeni, hala elin sayıları sınırsız çıkabiliyor. R S S biri hala koymamış. Ateş nadiren çöp kasa bu da üçünün arasında. Hala yıldızı göremiyoruz. İlk başta girişte anlattığım muhabbette buydu. Zaten epeydir izleyenler direkt tekne anlamıştır. Sonra böyle bir yıldız kasmak için böyle özel teklifler geliyor. Mantığını da biliyorsunuz. yirmi iki tane Haziran kasasını ya verdiği fiyata bak abi, yirmi iki tane kasadan bahsediyorum ya. Burada kasa avcısı var. beş yüz tane kasayı iki yüz T L'den açan bir adam var burada. Lakin yirmi iki tane kasaya da kimse iki yüz kırk üç T L vermez. Ben vermem açıkçası abi. Gider deli gibi kasarmış kontratları, başarımları.
Ama o fiyatı vermem ben. Ancak böyle toplu beş yüz kasa falan atar. Belki o zaman kıyarız. O ancak öyle olur. A K S dediğimizde <clears throat> sezon A K S'si gelmiş. Atış A K S'ye gelmiş. Bir adet komedyen garantili kral deste. Hatırlıyorsanız bunun I V versiyonunu çektim ben yine muhaf-, muhafız sezonunda da denedik. Hiçbir şekilde bunları atmıyordu. Ee, Z P'li versiyonuna gelmiş otuz beş bin daha denemeyin. Tüm Z P'niz erir gider. Binde bir verir. İki tane deste görünüyor ama belki şunu arada alırsın ama şunu almanız imkansız ötesidir. Sınırsız gibi düşünün abi bunu. Şuna geleceğim. Sınırsız A K S videosunu ben geçen gün çektim. Hiç çeken görmedim benim dışında. A K S'yi tek çeken de ben benim diyebilirim yani deneyen. Çünkü kimse risk almayı sevmiyor. Biz de batacağımızı bile bile göstermek amaçlı şey yapıyorduk. Belki öyle düzeltirler diye. Ve tesadüf mü? Yine aynı şekilde önceden de çektiğimde buraya hep değişiyordu. Sınırsız A K S'nin görseli yine değiştirilmiş. Fiyatı aynı. Hatırlıyorsanız beş tane silah vardı içinde. A U G vardı. Bu A K S değiştirilmiş. Birer günlük eleştiri şey yapmıştık. İçine farklı şeyler de eklenmiş ve karakterlerde de sınırsız Zeynep ve Elena'yı görüyorum. Demek ki katkımız olmuş. Çünkü bu epeydir vardı sanırım bu A K S. Bizim videodan sonra denk olduğunu <laughs> düşünmüyorum ben açıkçası. Diğer A K S'lerde de aynısı olmuştu. Ertesi gün veya iki gün sonra bu A K S değiştirilmiş. Bunun da altını çizelim reisler. Yani neyin yorumunu yapsam ufak bir değişimde olduğunu hep fark ediyorum. Bunu fark eden kardeşlerim de olmuştu. Başka gösterebileceğim bir şey var mı? Jeton market. Önceden böyle heyecanla gelirdik. Sınırsıza falan bakardık. İçinde var mı sınırsız jeton falan. Maalesef yine göremiyoruz onu da. Muhafızdan da alabileceğimiz bir şey kalmamış. Bu ne bronz kasa? Ha, şunu alarak da belki yıldız verir. Jetonumuz boşa gitmesin abicim. İyi denk geldik ha ona da. Kesin verirsin yıldızı. Dedi günlük hızlı çıkartma yüzde yirmi. Bir adet köpek balığı garantili deste dedi hocam. Ee, bura daha güncel değil sanırım. Süper sınırsız kasası var. sekiz yüz altmış beş jeton. Şaka gibisin abi. Bunları yüzden açtığımızı hatırlıyoruz. Görüyorsunuz son özeti de geçip gidelim. kırk bire kadar gelebildik. O da parayı veren düdüğü çalar muhabbetinden. kırk bini alıp verdik abi. Ama ben o kırk bini normal fiyatın altında aldım dediğim gibi. Benim mantığımda hepiniz biliyorsunuz. <clears throat> Sezon on üzerinden yedi. Desenleri görmeden yorumlamayacağım. Elimize geçmesi de kolay değil. Dediğim gibi o kasalar olsaydı şu an belki de doksan yüz levele getirmiştim. İyi yıldız alıyorduk çünkü zamanında. Canımız sağ olsun. Olsaydı inanın sizin için para yatırıp tekrar denerdim ama yıldız muhabbetine. Gidip de şuradan almam. Buradan fullleyebiliyorsun mesela. Çok fazla şey yapıyor. Yıldız satın al diyor ya. Her alışta bin iki yüz daha gidiyor. Niye bu kadar uzun konuştun reis diye <laughs> düşünenler olabilir. Ben her zaman gerçeği söylüyorum. Artık katılıp katılmamak size kalmış. Onun dışında da göstermediğimiz bir şey yok. Setlere, destelere falan eklenmiş mi bunlar? Evet, buraya eklenmiş. Tanesi on dört bin lira. <laughs> Alana hayırlı olsun. Desen garantisi veriyor. Bir artı kampanyasına deneyin bunları da. Acelesi yok. Daha sezon yeni başladı. Çok uzun süresi var. Yakında rekabetçi videolarına devam edeceğim reislerim. Ve içerik sıkıntısı oyunda var. Ee, elden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Yine atıyoruz Allah'a şükür. Eski kadar sık olamasak da o da yoğunluktan kaynaklı. Buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Canlı yayında inşallah kısa zamanda açarım. Sonra kardeşlerim var.
İnanın hiç zamanım olmuyor neredeyse. En müsait olduğum zaman da açacağım. Bünyem kaldıramayabilir bu sıralar. Zaten biraz da yorgunluk var üstümde. Biraz çok konuştuk, hakkınızı helal edin. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Baho Reis ailesi.
Shutterstock Music.